Adana'da uyuşturucu satıcılarına yönelik operasyonda gözaltına alınan beş şüpheliden üçü tutuklandı. İl Emniyet Müdürlüğü Narkotik Suçlarla Mücadele Şubesi ekipleri yaptıkları çalışmayla beş kişinin Merkez Seyhan ve Yüreğir ilçelerindeki sokaklarda uyuşturucu ticareti yaptığını belirledi. Ekipler beş şüpheliyi operasyonla yakaladı. Operasyonda üç yüz gram esrar, kırk üç gram eroin, otuz yedi uyuşturucu hap, dokuz buçuk gram sentetik uyuşturucu ile uyuşturucu satışından elde edildiği değerlendirilen beş bin altı yüz lira ele geçirildi. Emniyetteki işlemlerin ardından adliyeye sevk edilen zanlılardan üçü tutuklandı, diğer ikisi serbest bırakıldı. Adana'da polis ekipleri çadır ve karavanlarda kalan depremzede çocuklarla futbol oynadı. İl Emniyet Müdürlüğü Toplum Destekli Polislik Şubesi ekipleri Çukurova ilçesi Toros Mahallesi'ndeki spor parkında çadır ve karavanlarda kalan depremzede aileleri ziyaret etti. Polisler çocuklarla yakından ilgilenip onlara çeşitli hediyeler dağıttı. Daha sonra polisler park içerisindeki halı sahada çocuklarla futbol oynadı. Ailesiyle yaklaşık bir buçuk aydan bu yana çadırda kalan Özlem Küçük, deprem nedeniyle duvarlarında çatlaklar oluşan evinin oturulabilir olduğunun bildirildiğini, ancak korktukları için eve giremediklerini belirtti. İki çocuk annesi Küçük, polislerin ziyaretinden duyduğu memnuniyeti dile getirerek teşekkür etti.
Bir buçuk aydır burada kalıyorum. Evimde hasar yok, çatlaklar var. Hasarsız tespit edildi. Korkuyoruz, eve giremiyoruz. Korkudan dolayı burada çadırda yaşıyoruz şu anda. Ee, çok teşekkür ederim onlara. Çok güzel bir ziyaretti. Çocuklarımızı mutlu, mutlu ettiler. Yani güzel.
Bitlis merkeze bağlı Yolcular Köyü İlkokulu'na görev yapan öğretmenler, okul çıkışında şarkılar eşliğinde yaklaşık bir kilometre yürüyerek öğrencilerin evlerine güvenle ulaşmasını sağlıyor. İlkokul eğitimini tamamladığı okula iki bin on altıda müdür yetkili öğretmen olarak atanan Furkan Şen ve iki öğretmen, okul çıkışlarında Bitlis-Hizan karayolunu kullanan ilkokul ve ana sınıfından oluşan otuz beş öğrenciye her gün köy meydanına kadar eşlik ediyor. Bu yolculuk sırasında telefonuna indirdiği şarkıları hoparlörden çalan Şen, böylece sevdikleri şarkılara eşlik eden öğrencilerin yolculuğunu eğlenceli hale getiriyor. Okul çıkışında sıraya giren öğrenciler yol boyunca şarkılar söyleyerek öğretmenlerinin gözetiminde güvenli evlerine ulaşıyor. Okul müdürü Şen, ilkokulu okuduğu okula iki bin on altı yılında müdür yetkili öğretmen olarak atandığını, bunun hem kendisi hem de ailesi ve köylüler için gurur verici olduğunu anlattı.
iki bin on altı yılında kendi okuduğum ilkokula müdür yetkili öğretmen olarak atandım. Buradaki öğrenciler, ben de buralı olduğum için öğrencilerimin çoğu kuzenim, yeğenim ya da komşum. Bu benim için gurur verici ve ailem için de keza öyle ve köyler için de öyle.
Biz çocuklarla hep beraber, çocuklar okula gidiş gelişlerini ana yoldan yapıyorlar. Ana yol malumunuzdur çok tehlikeli. Araçlar çok hızlı gidip geliyorlar. Biz de bunu e, biraz daha güvenli ve kontrollü hale getirmek için öğretmenlerimizle beraber her gün okul çıkışı burada sıraya girip köy meydanına kadar öğrencilerimize eşlik ediyoruz. Hep beraber gidiyoruz.
Hatay'ın merkez Antakya ilçesinde bir mobilya imalathanesinde çıkan yangın itfaiye ekiplerince söndürüldü. Küçük Dalyan Mahallesi'nde bulunan ve bir bölümü depremde zarar gören mobilya imalathanesinin kullanılan bölümünde henüz belirlenemeyen bir nedenle yangın çıktı. İhbar üzerine olay yerine gelen itfaiye ekipleri alevlere müdahale etti. Söndürülen yangında imalathane kullanılamaz hale geldi. Tokat'ın Niksar ilçesinde köye inen ayı güvenlik kamerasınca kaydedildi. İlçeye bağlı Kuyucak köyüne gelen ayı, Dursun Keleş'e ait kovanların bulunduğu bahçeye girdi. Köydeki köpeklerin ayıyı fark ederek havlaması üzerine ayı bölgeden uzaklaştı. Ayının bahçede dolaşması ve köpeklerin havlaması üzerine koşarak bölgeden uzaklaşması güvenlik kamerasına yansıdı. Türkiye'nin önemli çeltik üretim merkezlerinden Edirne'de üreticilerin çeltik mesaisi başladı. Ekim öncesi tarlaları hazırlayan üreticiler su salma işleminin ardından çeltik tohumlarını toprakla buluşturuyor. Bahar yağışları nedeniyle gecikmeli olarak tarlalara giren üreticilerin ekim mesaisinin yaklaşık bir ay sürmesi bekleniyor. Türkiye'deki çeltik üretiminin yaklaşık yüzde ellisinin yapıldığı Edirne'de bu yıl yaklaşık beş yüz bin dekarda çeltik ekim yapılması öngörülüyor. Edirne Ziraat Odası Başkanı Hüseyin Arabacı, Edirneli çiftçilerin en verimli ve kaliteli çeltiği üretmek için çaba sarf ettiğini söyledi. Kent genelinde çeltik mesaisinin hızlı şekilde sürdüğünü belirten Arabacı, Türkiye'deki çeltik üretiminin yarısına yakınının Edirne'de yapıldığını bildirdi.
Hem de makineyle ekim yapıyoruz. E, ben kendi adıma iki yüz elli dekar bir alanda ekiliş yapıyorum. E, ektiğim çeltikler de Osmancık, yatkın türü. O tür çeltikler ekiyorum. Ve az bir kısımda da baldut cinsi çeltik ekiyoruz. E, şimdi bu
Giresun'da akaryakıt istasyonunda bir otomobilde meydana gelen patlama güvenlik kamerasınca kaydedildi. İl merkezinde yirmi iki Mayıs'ta aracına L P G alan Ş T, otomobiline bindikten sonra sigara yaktı. Bu sırada patlama meydana gelmesi üzerine araç alevler içinde kaldı. Alevler istasyon görevlileri tarafından yangın söndürme tüpleriyle söndürüldü. Araç sürücüsü ise olay yerine gelen yüz on iki acil servis ekiplerince Giresun Devlet Hastanesi'nde tedavi altına alındı.
Yüzünde ve ellerinde yanıklar oluşan sürücü, Giresun'daki ilk tedavisinin tamamlanması üzerine Samsun Eğitim ve Araştırma Yanık Servisi'ne sevk edildi. Samsun Eğitim ve Araştırma Hastanesi Yanık Merkezi Sorumlusu Uzman Doktor Alper Ceylan, hastanın elleri ve yüzünde ikinci derece yanıklar olduğunu ve tedavisi tamamlandıktan sonra hastayı taburcu edeceklerini söyledi. Mersin'in Mezitli ilçesinde kafası pencerenin demir korkuluğuna sıkışan beş yaşındaki çocuk itfaiye ekipleri tarafından kurtarıldı. Çamlıca Mahallesi'ndeki evlerine pencereden girmek isteyen adı öğrenilemeyen çocuğun kafası demir korkuluğa sıkıştı. Ailenin durumu bildirmesi üzerine bölgeye itfaiye ve yüz on iki acil sağlık ekipleri sevk edildi. Bölgeye ulaşan itfaiye ekipleri korkuluğu keserek çocuğu sıkıştığı yerden çıkardı. Sağlık durumu iyi olduğu belirlenen çocuk ailesine teslim edildi.
Arkadaşımız, Kadın Aile Müdürlüğümüz.
Seyhan Belediyesi'nin Uluslararası Değişim Federasyonu ile birlikte kadınlara yönelik Kadim Değişim Teknikleri etkinliği Akkapı Tenis Kortu'nda yoğun katılımla gerçekleşti.
Son dönemde biraz daha gerildik, biraz heyecanlandık, biraz stres olduk ama bunlarda da rahatlamaya ihtiyacımız var.
Değişim uzmanı Güncel Dilmen, katılımcı kadınlara nefes, vücut çalıştırma, gevşeme ve değişim tekniklerini uygulamalı olarak gösterdi. Seyhan Belediye Başkan Yardımcısı Rukiye Çinkılıç, Seyhan Belediye Başkanımız Akif Kemal Akay'ın önderliğinde gerçekleştirdiğimiz çalışmalarımız planlanan program doğrultusunda devam ediyor, dedi. Çinkılıç, etkinliği yöneten Güncel Dilmen ile katılımcı kadınlara ve emeği geçenlere de teşekkür etti.
Yanları kanat gibi açın.